Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Suudi Arabistan Ligi'nin videosuyla devam ediyoruz. Dün videolarımız gelmedi. 15 Temmuz dolayısıyla akşamı videolarımızı çekmedik. Ve kupa maçları vardı. Kupa maçlarında da rotasyonla çıktık. Rotasyonumuzu gösterelim hemen sizlere. Maalesef Al Hilal takımına zira Suudi Arabistan Pro Lig kupasında elendik. Maalesef turnuvadan veda ediyoruz. Erken veda ediyoruz. Ve Al Hilal'in golcüsü Memphis Depay tekrardan sahneye çıkıp bize de golünü atıyor. Biz 87'de gol atsak da bizim elimizden pek bir şey gelmedi. 7 şut attık. Al Hilal 12 şut attı ve sadece Neuer, Aguerd oyuncularımız ve Banega, Ziyech gibi oyuncularımız sağlamdı. Diğer 7 oyuncu 50'lik veya 60'lıktı. Ve 70'lik 80'lik olan oyunculara da zaten takımımız dayanamadı. Ama hani en azından 4-1 ile iyi işler çıkarttık. Belki baskımızı biraz daha aşağı çekseydik uzatmalara taşıyabilirdik karşılaşmayı. Ama nasip değilmiş. Ve bu maça bakalım. Altay'ı Pedro'nun attığı golle kazanmış. 4-3-3A ile 5-4-1B kapışması ve Altay'ı son 16 turuna kazanan takımlardan biri olmuş. Al İttihat'tan istifa var. Tabii önceden de söylediğim gibi iletişim sıkıntımız çok var. Her ne kadar ona istifa etmemesini söylesek de yani o burada bir herhalde anlaşamamışız. Al İttihat'ta bir istifa oluştu. İki tane istifamız var. Buraya Süper Lig'de mücadele edip liglerimizin gediklisi olan menajerlerden almak isteriz. Çünkü şampiyon olanlar da var. Ama şampiyon olamayıp da liglerimizde iyi performans gösteren menajerlerimiz de var. Bunları da ön plana çıkartmamız lazım. Al Vehde Mekke'de bugün 6-0 net bir skor almış. Al İttifak 6-10 lider kupadan elenmiş. Al İttifak takımı kupada rakibini yenmiş. Fofan'ın attığı goller ve Altava'nın golünü de sadece alan atmış. 3-4-3A taktiği 4-3-3-B ve bu arada da Suudi Arabistan Ligi yenilenmiş. Yani yeni transferler gelmiş herhalde. Ama biz tabii ki yeni transferlerin ne zaman gelip gelmeyeceğini bilmediğimiz için bu yüzden ligi 5-6 Temmuz gibi kurduk. Çünkü bize öyle bir yani OSM'nin bir bildirimi olmadığı için böyle bir sonuçla <laughs> yola devam ediyoruz. Yani keşke güncel ligi kursaydık. N'Golo Kante, Benzema'lı ligde oynasaydık. Ama Yani burada OSM bir bildiri yayınlamadığı için, yani ben bilmiyorum böyle bir şeyin olduğunu daha önceden. Ligler ne zaman güncellenecek onu bilmediğimiz için yani ligler Ağustos'ta da güncellenebilir. Temmuz'da da güncellenebilir. Bazen bir sezon, yani bir yıl Eylül ayında güncellendi. Eylül ayında yeni Süper Lig takımlarıyla oynadık. Onu hatırlıyorum. Yani o yüzden böyle karışıklıklar olabiliyor. Ama yani bu ligde çok kötü değil, fena değil. En azından biz burada All Star Ligimizi daha devam ettiriyoruz. Ve birkaç pürüz dışında herhangi bir şekilde bir sorun veya sıkıntı oluşmadı. Al İttihad iki tane menajer değiştirdi sadece. Sadece başına gelecek kişinin biraz daha sabırlı olması lazım ve takımından istifa etmemesi lazım. 18. dakikada Richarlison Coutinho'nun asistiyle gol atmış. Gabriel Jesus 23 dakikada beraberlik golünü atmış. Daha sonrasında Mane, Casemiro, Mane, Mane, Busquets yani durumu 6-1'e kadar getirmiş Al Nassr. Ve Rafinha 6-2 yapmış. 4-3-1, 4-4-2-B kapışması Al Nassr Al Rayet'i farklı yenmiş. Ve Al Fatih Al Kaleş karşılaşması penaltılarda biten bir maç. Al Kaleş penaltılarda maçı almış. Hemen bakalım pozisyonlara. Yükleniyor. Hala yükleniyor. Heh. Pozisyonlara bakalım. 4-3-3-B ile 4-5-1 kapışması. 4-5-1 çıkmasına rağmen Al Kaleş takımı 15 şut, 13 şut atmış ve Al Fatih takımı da 11 şut atmış 4-3-3 ile. Penaltıları kullanmışlar. Coman, Diogo Jota penaltıları atmış. Rodri penaltıyı atmış. Goretzka penaltıyı kaçırmış. Valverde de Al Fatih'ten penaltı kaçırmış. Brozovic atmış. De Jong atmış. Eralp atmış. Van Bergen atmış. Al Abbas atmış. Ryan atmış. Al İbrahim atmış ve Hernandez, Theo Hernandez kaçırmış. Al Samti atmış. Yani düşünün. Al Abbas bile penaltı atıyorsa Theo Hernandez nasıl atmış? Yani buradaki <laughs> mantık hatası da beni benden alıyor. Gerçekten Al Abbas, Al İbrahim atıyor. Theo Hernandez penaltıyı kaçırıyor. Ve Al Kaleş burada tur atlayan takım oluyor. Al Adalah FC'de Al Betin'e karşı 2-0 net bir galibiyet aldı. Al Batin'e de baktık da kadrosu bizden çok çok daha iyi. Bugün bizimle oynayacak.
Rakibin ayağını kırdığı için Aranguez ikinci sarı karttan kırmızı kart olarak maçtan atıldı ve 72'de Cancelo, o da mutlak gol pozisyonunu önlediği için kırmızı kart yedi ve bu dakikalara kadar Albatin aslında kırmızı kart yemesine rağmen çok iyi savunmuş. Ne olduysa ikinci kırmızı karttan sonra maç başlamış. 74'te Burabey golü atmış. 87'de Olmo ve 4-5-1 ile 4-5-1 kapışmasında Albatin burada mağlubiyeti tadan takım olmuş. Ve Damaç Al Fayha FC, Damaç deplasmanda Al Fayha FC'yi yenmiş. Damaç'ın pozisyonlarına da bakacağız. Kupada tur atlayan bir takım da Damaç. Neymar, Neymar ve Tolar'ın attığı gol. Neymar Aşil tendonundan yırtık yaşadığı için yerini Haguar'a bırakmış. 5-3-1-1 4-3-3 kapışması. 11'e şut, 7 şut. Abdullah Al-Şammari oynamış kalede ve <laughs> 3 tane gol yemiş. Neymar'ın bakalım ciddi bir sakatlığı var mı? Damaç FC'de alt sıralarda bulunuyor ama her an yükselecek, her an sürpriz yapabilecek takımlardan birisi. Evet, iki gol attıktan sonra Neymar, klasik Neymar 5 maç sakatlanmış. Hani gerçekte de biliyorsunuz adam zaten bir gol atıyor, iki gol atıyor, sonra sakatlık numarası yapıyor. <laughs> Burada da buna benzer bir senaryo oluşmuş. Ve çeyrek final karşılaşmalarına baktığımızda Al İttifak Al Hilal takımıyla oynayacak. Al Kaleş, Al Nasır, Al Adala FC, Al Tayi, Al Vetta Mekka, Damaç takımıyla oynayacak çeyrek final karşılaşmalarını. Bugün de çok önemli maç var. Al Adala FC'nin evinde olacak bir karşılaşma. 92 ranklı, biz de 87 ranklıyız. Tabii ki ikimiz de bu zamana kadar hiç yenilmedik. Kendisi kadroyu çok iyi kasmış. Açıkçası kadroyu biz çok da iyi kasamadık. Çünkü bizim birçok burada ilgileneceğimiz ligler var. Hem şu Gaziantep hem Altşabab, bir de şuradaki ekip savaşında bile tam ilgilenemedim. Bir de as hesaptaki ekip savaşı üstüne şöyle bir lige geldik. Böyle bir lige katıldık. Torino. Yani şu an bayağı bir yoğunluğumuz var. Tabi burada kadro kasıyoruz ama burada 70 oyuncu da bulamıyoruz bazen. O yüzden 80'likleri satmak zorunda da kalıyoruz. Tam vakti cezalı duruma düşmüş yani düşünün yani şu oyuncuyu 6 maç oynatmışım. 6 maç oynamış. Zaten 7 hafta geçti. 6 maçında 6'sında oynamış bu Tambakti. Ya sonradan gelip ya da öyle ya da böyle ilk 11'de. Yani Ziyech bile 4 maç oynamış ama forvetlerimizin performansı zaten göz dolduruyor şu an. 0 gol, 0 asist. Yani gerçekten göz doldurucu performanslar var forvetlerimizde. Ama görüyorsunuz orta sahalarımız müthiş. Frioları da müthiş. Koke de müthiş. Golü atan, biz o kadar gol atıyoruz. Bizim golleri kim atıyor acaba ya? Takımda gol atan yok. Yani o kadar ha, Aguerd 2 tane atmış. Helal olsun. Defans oyuncusu 2 tane atıyor. Şunu da böyle satalım. Seni de şöyle satalım mı? Şu Aguerd'ı da satalım. Evet. Ederson bug'a girdi. Neuer'i satalım. 19 milyona beleşten. Temiz para. Evet. Diğer maçlara bakalım. Videomuz 10 dakika falan olmuş. Sonuçlardan diğer haftaya. Al Adalah FC, Al Şiab FC'yi konuk edecek. Al İttifak, Altay takımını konuk edecek. Damaç, Al Vehde Mekka, Al Kaleş, Al Tavon, Al Hilal, Al Batin, Al Raed, Al Fatih, Al Nasır, Al İttihad, Al Fayha FC, Al Abha takımıyla oynayacak. Çok kritik maçlar bizleri bekliyor. Şu an ligimizin istatistiklerine bakar isek Memphis Depay 5 golle ligin en golcüsü konumunda devam ediyor. Bizim takımdan sadece ikişer tane gol atan defans ve ön libero oyuncumuz var. Asist bölgesine baktığımızda Ahmad Nurullah 3 asisti var. Asist anlamında da şu an ligde istatistiksel olarak önde götüren oyunculardan birisi. Ligin en çok katkı veren oyuncusu 5 gol 1 asist de Casemiro. Casemiro'yu da zaten gol krallığında da görebiliriz. Yani ilginç bir şekilde şu ön liberolar çok gol atıyor. Bizimki de 2 maçta 2 gol attı. Yani iki maçta 2 gol attı. Rodri de burada 6 maçta 3 gol 1 asist. Yani gerçekten skorer ön liberoların olduğunu görüyoruz. Bu da Malik Fofana silikon yaptırmış saçlara. Yani herhalde estetikten yeni çıkmış gibi gözüküyor. 18 yaşındaki oyuncu. Belçikalı bir oyuncu. Benden de büyük.
Yok benden de büyük mü diyeceğim? Yok benden de küçük diyeceğimi benden de büyük dedim. Benden de küçük. Yani şu tipe bak yani. Şu tipi görseniz, normal böyle yolda görseniz bu tip rahat bana göre 22, 21. Ama nasıl oluyor da bunlar hormonsal olarak 18 yaşında olabiliyor. Mesela şu Matias Tel. Yani bu oyuncu 18 yaşında olamaz. Bu oyuncu en az 25 gösteriyor. Yani bu oyuncu 25 gösteriyor. Ama nasıl oluyorsa bak bunlar benden küçük. Şu Tel olsun. Ha şimdi bak Arda Güler. Arda Güler'i biliyoruz. Bak şu Toçmendi ile Tel arasında hiçbir fark yok. Yani nasıl bir yutturuyorlar bize bu 18-19 yaşına diye. Bence şu Afrika Ligi'nde yaşları hiçbir şekilde doğru söylemiyorlar. Afrikalı oyuncuların yaşları kesinlikle doğru değil. Ama adam bak 18 yaşında diyoruz. 18 yaşında değil. Yani şu adamın ben 18 yaşında olduğuna hiç inanmıyorum. En çok katkı verenlere bakalım. En çok katkı verenlerde zaten söylemiştik, Casemiro var. En güçlü, ligin en güçlü oyuncusu Erling Haaland. Yani geçen kurduğumuz liglerde de en güçlü oyunculardan biri olmuştu. Burada da böyle 6 maçta 2 gol atmış. Yine ardından onu Matias Tel takip ediyor. Martinelli de arkadan geliyor. Serilere baktığımızda 6 maçlık yenilmezlik serisi var. Bizim onun dışında Aladala FC'nin de 6 maçlık yenilmezlik serisi var. Altavo'nun da var. Al İttifak'ın da var ama 3 beraberlik aldı herhalde. Yok, 1 galibiyet, 3-2 galibiyet almış olabilir. Ve Al Khaleej'in de 5 mağlubiyet serisi var. Al Hilal de böyle kötü bir seriyle gidiyor. Tabii ki umarım herkes durumlarını düzeltir. Takımları daha üst seviyeye çıkartırlar. Ligde en çok gol atan takım olarak şu an biz gözüküyoruz. Bu da ilginç bir istatistik. 10 gol atmışız. Bizim arkamızdan Al Fatih 10 gol atıp 7 gol yemiş. Şu an averajı en fazla olan takım Altavon takımı. Yok, Altavon değil. Bizmişiz yine. Al Şabab FC 2 gol yiyip 10 gol atmışız. 10 gol atmışız. 8 averaj. 17 tane sarı kart bence normal. Çünkü çok agresif bir oyun tarzını benimsediğimiz için ben 17 sarı kartı normal olarak görüyorum ve bu zamana kadar kırmızı görmememiz de şans eseri diyebilirim. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bugün ligin istatistiklerini konuştuk. Gerçi tam buraya bakamadık ama ligde 9 tane kırmızı kartında olduğunu sizlere hatırlatmış olalım diyelim. Burada videomuzu bitirelim.